Bismillahirrahmanirrahim. Değerli kardeşlerim, Rabbimize hamdü senalar olsun. Ramazan-ı Şerif orucumuzu tuttuk. Elhamdülillah. Rabbim fazl-ı keremiyle kabul eylesin. Hani farz namazların bir de sünnet namazları vardır evvelinde veya sonunda. Ramazan orucunun da bir sünnet orucu var. Bu orucu tuttuğumuz zaman Peygamberimizin sallallahu aleyhi ve sellem ifadesiyle bir sene oruç tutmuş gibi oluyoruz. Peki bu nasıl oluyor ve bu orucu nasıl tutmak gerekir? Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyorlar ki: Men sâme ramazâne, kim Ramazan orucunu tutarsa, thümme ondan sonra etba'hu sitten min şevvalin, Ramazan orucuna Ramazan'dan sonra gelen Şevval ayı içerisinde altı gün daha ilave ederse, kâne kesiyâmi dehri, bir sene oruç tutmuş gibi olur. Kim Ramazan-ı Şerif orucunu tutar, ondan sonra gelen Şevval ayı içerisinde altı gün daha tutarsa bir sene oruç tutmuş gibi olur. Peki bunun izahı nasıldır? Değerli kardeşlerim, Yüce Rabbimiz En'am suresinin yüz altmışıncı ayetinde buyuruyor ki: Estaizu billah. Men ca'e bil haseneti felehu aşru emsaliha. Kim bir iyilik yaparsa onun için on kat sevap vardır. Ramazan-ı Şerif otuz gün. altı günde Şevval'i ilave ettik. otuz altı gün. otuz altı çarpı on eşittir üç yüz altmış yapar. Peki bir kameri yıl, bakın normal miladi ile karıştırmayın. Bir kameri yıl kaç gün? üç yüz elli beş gün. Bir sene oruç tutmuş gibi olduk. Ömrümüz boyunca Ramazan'dan sonra bu altı günü de tutacak olsak ömür boyu oruç tutmuş gibi sevap alıyoruz. Ne büyük lütuftur. Peki bu orucu nasıl tutmalıyız? Bu konuda üç soru aklımıza geliyor. Birincisi, peş peşe mi tutalım yoksa ayrı ayrı mı tutalım? Değerli kardeşlerim, peş peşe de tutulabilir, ayrı ayrı da tutulabilir. Ancak Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem genel olarak pazartesi ve perşembe günleri oruçlu olurmuş. Hem bu sünneti ihya kabilinden pazartesi perşembeleri tutarsak güzel olur. Ancak size bir tavsiyem, gece bırakmayın. İnsan der ki ya daha bir ay var, daha yirmi gün var, ya daha on gün var. Bir bakarsınız günler bitmiş, kaybedersiniz. Erkenden tutmanızı tavsiye ediyorum bu sevabı kaçırmamak için. İkinci bir soru, genelde bu sorular hanım kardeşlerimizden geliyor. Kaza olarak tuttuğumuz oruçlar Şevval ayının yerine geçer mi? Geçmez değerli kardeşlerim. Çünkü hadis-i şerifin ifadesi net. Kim Ramazan orucunu tutar, yani o otuz günü tamamlar, artı altı yaparsa, yani oruçlar otuz altı olması gerekiyor. Onun yerine geçmez. Peki biz ne yapalım diyorlar hanım kardeşlerimiz. Başka bir soru. O zaman önce Şevval'i tutalım, sonra nasıl olsa kazayı ileriki zamanlarda yaparız gibi düşünüyorlar. Yine eksik olur. O sizin tutamadığınız günler yine eksik olur. Yine bir sene oruç tutulmuş gibi olmaz. Hanım kardeşlerimiz öncelikle hemen kaza oruçlarını tutacaklar. Ondan sonra bu orucu da ilave ederlerse onlar da büyük sevap almış olurlar. Allahu Teala Hazretleri bu ve diğer bize kazandıracak amellerde bizleri sabit eylesin.